Parfüm alırken hemen hemen herkes kalıcı olup olmadığına dikkat eder. Özellikle bazı parfümlerin kokusu sıktığınız an uçup giderken bazıları ise uzun süre kalır. Burada kalıcı ve uçucu parfümleri ayrıştıran şey aslında bir ham madde. Bir dakikada anlatalım. Kokuların kalıcı olmasını sağlayan maddenin adı amber. Amber dediğimiz ise balina kusmuğu. Balinaların sindirim sistemlerinde üretilen katı, mumlu bir madde olan amber adeta bir kayayı andırıyor. Siyah veya gri renkte olan bu madde balinaların bağırsaklarındaki sivri ve sert cisimlerin kaymasına yardım ediyor. Balinalar sindirimlerine yardım eden bu maddeyi bazen dışkı olarak, bazense kusmuk olarak atıyor. İşte bu kusmuk topları doğal bir madde olduğundan kimyasal reaksiyonlardan daha kuvvetli olabiliyor. Anlayacağınız son derece pahalı ve kıymetli bir madde.